Kısa adıyla sisad, Sivil Savunma Derneği iki bin on yedi yılında Ankara'da kurulmuş genç bir derneğimiz. Afetlere hazır bir Türkiye sloganıyla yola çıkan derneğimiz, başta deprem olmak üzere afet ülkesi olan ülkemizde insanlarımızın afetlere karşı dirençli olmasını hedeflemekte. Afetlere karşı dirençli bir toplum oluşturmak maksadıyla birçok eğitimler organize etmekteyiz. Ülkemizin dört bir tarafındaki temsilciliklerimiz aracılığıyla başta ilk yardım, arama kurtarma, temel afet farkındalık, evde afet tehdit avı, tehlike avı, acil durum çantası gibi gündelik hayatımızda da karşılaşabileceğimiz basit trafik kazalarından küçük iş ev kazalarına kadar birçok alanda insanımızın gündelik hayatta ve büyük afetlerde faydalanabileceği teorik ve pratik eğitimleri alınmasını sağlamaktayız. Bu amaçla birçok projeler gerçekleştirdik. Bu projelerin başında yetmiş iki Altın Saat Projesi. Bu proje özellikle büyük afetlerden sonra itfaiye, arama kurtarma ekipleri, S T K ve resmi kurumların insanlara ilk yetmiş iki saatte eşit seviyede ulaşamayacağını öngörerek insanlarımızın kendi kendisine yetebilmesini hedeflemekteyiz. Bu bağlamda insanlarımızın AFAD ve S T K'larda gönüllü olmalarını hedeflemekteyiz. Çocuklarımızın eğitimi için de Sismik adında bir çizgi film karakteriyle deprem anında öncesinde ve arkasında neler yapılması gerektiğini anlatan küçük bir çizgi film karakteriyle, e, çocuklarımızın afetlere karşı bilinçli olmasını öngörmekteyiz.